Burası anneme ait. Yani aitmiş. Hep hayal ederdim biliyor musun? Böyle bahçeye çitler, etrafına ışıklar, bu pencerenin önüne çiçekler. Yazları bahçede, kışları içeride. Duvarlarda eski fotoğraflar. Şuraya bir sahne. Sahnede sen. Sadece sen.
Yani biz ikimiz aynı şeyleri hayal etmişiz öyle mi?
Yani çok yakın. Adem, burası olmaz mı? Hı? Yani hayallerimizi birleştiremez miyiz?
Ya birleştirmek ne kelime? Ben o hayallerde yok olurum, yok kaybolurum. O zaman bak, buraya loş ışıklar, sahne ışıkları. Şuraya çiçekler. Şuraya çardak. Ama çardağı ben yapacağım. Biliyorsun ki çardağı çok iyi yapıyorum.
Ama sonra yakmayacaksın değil mi?
Allah parasını vermezsen bilemem, söz veremiyorum.
Ne kadar ki bir çardak?
Yani müessesemizin öyle çok büyük bir beklentisi yok. Bir öpücük.
Hı. Adem!
Ama masum bir öpücük.
Ne yapıyorsun? Olmaz ki öyle.
Ya olur ya, niye olmasın? Vallahi bundan sonra peşin çalışıyorum. Böyle. O çardağın içinden geçen böyle sarmaşıklar falan. Çok hoş olmaz mı?
Begonvil.
Begonvil olsun tamam.
Senin sahnen şurada olur. Kolonları sağ tarafa alırız.
Ama sahnede sadece ben şarkı söylemeyeceğim değil mi? Yani şarkı söylemek isteyen herkesin sahnesi.
Tabii. Şu köşeye de bir tane fotoğraf standı koyarız. Böyle gelen herkes tam onun önünde fotoğraf çekilir. Üstüne de Aylak Restoranı hatırası yazarız.
Nasıl yani? İsmi Aylak Restoran mı olacak?
Evet. Hani aylaklık bir felsefeydi?
Öyle. Öyle vallahi. O zaman Aylak Restoran iftarla sunar yazıyoruz.
Olur.
Çalışmaktan yorulanlara, ben de bir aylaklık yapayım diyenlere nefes olacağız yani, öyle mi?
<laughs> Evet. <laughs>
İyi ki varsın. İyi ki benimsin.